Evet arkadaşlar, şimdi RNA'nın yapısı ve çeşitlerine başlıyoruz.
Diğer bir molekülümüz de RNA'dır. Ribonükleik asit dediğimiz ikinci nükleik asitimizdir. Protein sentezi sırasında DNA tarafından üretilir. Yani bunlar kendi kendilerine eşleyemezler. Bizzat DNA tarafından DNA'ya uygun şifrelerle üretilirler. Bu olaya da transkripsiyon diyoruz. Prokaryot hücrelerde RNA nerede bulunur dersek sitoplazmada ve ribozomda bulunabilir diyoruz. Ökaryot hücrelerde nerede bulunur derse çekirdek, kloroplast, mitokondri, ribozom ve sitoplazmada bulunur diye ifade ediyoruz. Burada yine kloroplasta bitki hayvan demesine göre dikkat etmeniz gerekiyor. Vurgumuzu burada da yapmış olalım. RNA'nın yapısına baktığımızda bazılardan hangileri var dersek adenin, guanin, sitozin, urasil. Burada urasil DNA'daki timine karşılık gelen bazdır yani. Bunların şekerleri riboz şekeridir ve yeni fosfat taşırlar diyoruz. O zaman RNA'nın yapısına baktığımızda bir tane polinükleotit zincirinden oluştuğunu görmemiz gerekiyor. Haliyle nükleotitler bir zincirde ard arda dizilirken N-1 tane fosfodiester bağı kurulacak. Her bağda bir su açığa çıktığı için N-1 tane su oluşur diyeceğiz arkadaşlar. Zayıf hidrojen bağı var mıdır sorusu RNA'da. Elbette ki tRNA yonca yaprağı şekline dönüşürken orada zayıf hidrojen bağlarının kurulduğundan bahsediyoruz. Bir de RNA ribozomun yapısına katılırken katlanmalar yapar. O sırada da zayıf hidrojen bağı taşır diyoruz. Ama mRNA düz zincir şeklinde olduğu için onlarda zayıf hidrojen bağı kesinlikle bulunmuyor. RNA sonuçta kendisini eşleyemez, bizzat DNA tarafından sentezlenir olduğunu vurgusunu burada bir kere daha yapıyoruz. Yapısına baktığımızda adenin sayısı urasil sayısına, guanin sayısı sitozin sayısına eşit değildir diyoruz. Bir eşitlik varsa rastgeledir diyoruz. Çünkü tek zincirde eşitlikten bahsedemeyiz arkadaşlar. RNA çeşitlerine baktığımızda 3 çeşit olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri mRNA, diğeri tRNA, üçüncüsü de rRNA'dır. Bir hücrede incelediğimizde mRNA'nın %5 oranında, tRNA'nın %15 oranında, rRNA'nın ise %80 oranında bulunduğundan bahsedeceğiz.
Ribozomal RNA yani rRNA'lar ribozomun yapısında olduğu için bunlar görevleri bitince parçalanmadığı için hücrede fazla oranda bulunuyor. Fakat mRNA'lar sentezlenecek olan proteinin şifresine özgü üretildiği için sürekli yeni protein sentezlenirken hangi çeşidi sentezlenecekse o çeşidi üretildiği için bunların sayısı azdır. Yani görev bitince parçalanır, ihtiyaç varsa tekrar üretilir demek. Onun için sayıları azdır. Hakeza tRNA da böyledir. Bunlar da bahsedeceğiz amino asit taşıyan tRNA'lardır. Bunlar da protein sentezi bittiğinde parçalanabilir. İhtiyaç durumunda tekrar sentezlenebilir. Bunların sayıları ondan azdır arkadaşlar. mRNA'dan başlıyoruz. mRNA mesajcı RNA demek. Neyin mesajını taşır dersek sentezlenecek olan proteinin mesajını yani şifresini taşıyorlar. Bu şifreyi nereden alıyorlar dersek bizzat DNA tarafından sentezlenerek alıyorlar ve genlere göre sentezleniyor. Yani bir mRNA bir gene tekamül eder, bir gen bir karakteri ifade eder. Haploidlerde, diploidlerde iki tane gen bir karakteri ifade eder diye söylüyoruz. Her mRNA bir proteinin şifresini taşır diye vurguyu bir daha yaptık ve üzerindeki her üç nükleotide bir kodon diyoruz. Bu DNA'da denk gelen üçlü nükleotide ise kod deniliyor. DNA'da kod, mRNA'da kodon diye isimlendirilir. Her bir kodon bir aminoasidi şifreleyebilir diyoruz. Çoğunlukla şifreliyor, sadece stop kodonları aminoasitler şifrelemiyorlar. Bunu ileride bahsedeceğiz. Yani 12. sınıf konusu olarak geçiyor. tRNA'lara baktığımızda taşıyıcı RNA demek. Neyi taşıyorlar dersek sitoplazmada bulunan aminoasitleri ribozoma taşıyorlar. O zaman bunlar bu şekilde görev alıyor. Peki tRNA'lar neye göre ribozoma gidiyor dersek mRNA üzerindeki kodonlara göre gidiyorlar. O yüzden tRNA'nın üçlü alt tarafına gelen üçlü nükleotidine antikodon diyeceğiz. mRNA'daki kodona uygunluk gösterecek ve tRNA bu kodon antikodon uygunluğuna göre ne yapacak? Ribozoma hareket edecek ve böylece amino asidi sitoplazmadan ribozoma taşımış olacak ve daha sonra protein sentezi gerçekleşecek arkadaşlar. Yapısında polinükleotit zinciri kendi üzerine katlanmalar yapar dedik. Bu nedenle yapısında hidrojen bağı vardır. Birazdan bunun şeklini inceleyeceğiz arkadaşlar.
Bu katlanma sonucunda özellikle iki tane bölge oluşmasını sağlıyor. Bunlardan birincisi amino asit bağlanma bölgesi, ikincisi antikodon bölgesi diye ifade ediyoruz. Bağlanacak amino asit çeşidini ne belirler dersek tRNA'daki antikodon şifresi belirliyor diyoruz. Demin de söylemiştik. tRNA'lar mRNA'ya uygun olarak hareket etmesi kodon antikodon şifresinin uygunluğuna göre gerçekleşmektedir arkadaşlar. Burada gösteriyor şekilde. mRNA üzerindeki üçlü nükleotide şu adenin guanin guanin olan nükleotide kodon deniliyor. tRNA'nın altında gelen bu üçlü nükleotide ise antikodon deniliyor. Bu uygunluğa göre tRNA ne yapıyor? Hareket ediyor ribozoma doğru. Ve bu UCC olan şifreye uygun olarak da uygun amino asiti şu amino asit bağlanma bölgesine bağlamış oluyor. Yani şuraya bağlanacak amino asit çeşidini belirleyen nedir dersek tRNA'daki antikodon çeşididir diyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz tRNA yonca yaprağı şeklini almıştır. Ve şu aralarda zayıf hidrojen bağlarının kurulduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Son RNA çeşidimiz rRNA'dır. Bu da ribozomal RNA, yani ribozomun yapısına katılan RNA'dır. Biliyorsunuz ribozomun kendisi çekirdekçikte üretilir. Haliyle ribozomal RNA da yine çekirdekçikte üretilen bir RNA çeşidi olarak geçiyor. Yapısındaki polinükleotit zincirleri kendi üzerine yine katlanmalar yapıyor. Bu yüzden bunlarda da zayıf hidrojen bağları vardır diyoruz. Ve bu şekilde kendine özgü şekliyle ve proteinlerle birleşerek ribozomu oluşturur. Ribozom organelini oluşturur diyoruz. RNA çeşitlerinin hepsinin bir arada bulunmasıyla ilgili soru tipleri var. Ne zaman bunlar bir arada bulunur derse protein sentezi sırasında ribozomda baktığımızda 3 çeşit RNA'nın da bir arada olduğunu görürüz diyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Özellikle bu videoları dinlerken kısa kısa not çıkarmaya özen gösterelim. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.